Efendim tekrardan hoş geldiniz. Safiye Hanım'la bugün e, menopozal dönemde beslenmeyi konuşuyorduk. Şimdi ilk bölümde kaçıran izleyicilerimiz olabilir. Menopozal dönemde özellikle kalsiyum e, ve kemik erimesi e, gerçekleşiyor. Kalsiyumu takviye etmemiz lazım. Kalsiyumu hangi sebzelerden e, nasıl alıyoruz, nasıl tüketmeliyiz?
Kalsiyumun birincil kaynağı bizim için süt yoğurt grubu, peynir grubudur yine aynı zamanda ki beyaz peynire göre kaşar peyniri biraz daha fazla kalsiyum içerir.
Hı hı.
Bunların yanı sıra kalsiyum içeriği yüksek olan ceviz, fındık, badem gibi yağlı tohumlardır ve üstüne koyu yeşil yapraklı sebzelerimiz ve soya ürünleri, kuru baklagiller yine aynı şekilde kalsiyum içeriği yüksek besinlerdir.
Hı hı. Hı hı. Ee, özellikle e, tüketim açısından şimdi her şeyin fazlası zarar. Ee, ama mesela oturup mesela üç tane yumurta yiyen <laughs> bayanımız var fazla, kalsiyumu fazla alacağım diye. Orada biraz dengesi nasıl olmalı sebzelerle, cevizle, bademle?
Şimdi şöyle, tabii kişinin günlük gereksinimine göre değişmekte elbette ki.
Hı hı.
Ee, kahvaltıda üç dilim beyaz peynir tercih edebilir kişi ama akşam ona göre proteini, mutlaka etini ona göre azaltmak ve dengelemek durumundadır.
Hı hı. Hı hı.
Yani dediğimiz gibi hani, e, birebir şu kişi şöyle yapmalı ya da genel herkes böyle yapmalı diye bir yargı oluşamaz ama kişinin çalışma koşulları, sosyal hayatı, yaşı, kilosu, boyu ve aynı zamanda aktivitesi ne bağlı olarak bir e, enerji alımı vardır. Bu enerjinin de dağılımı vardır. Kişiye göre değişir ama ortalama olarak vereceksek mesela günde yaklaşık olarak özellikle menopozal dönemde üç dört su bardağı kadar süt yoğurt grubu artı beş altı porsiyonda et grubu.
Hı hı. Hı hı.
Tabii et grubunun içerisine peynir, et ve kuru baklagiller giriyor.
Hı hı.
Ee, burada dağılımı dengeleyebilmek lazım.
Hı hı. Özellikle e, soyalı ürünler dediniz, işte soya fasulyesi var kullanılan. Salataların içerisinde haşlama şeklinde çok e, gündemde şu aralar.
Evet.
Ancak üzerine ne tarz bir şey eklememeliyiz ki kilo aldırmasın bize? Çünkü yanlış bir kullanımı var orada onun, değil mi?
Şimdi e, elbette ki soya bizim için e, çok fazla mineral, vit- vitamin kaynağı, aynı zamanda protein kaynağı, çok iyi protein kaynağı ki vejetaryenlerde konuşmuştuk. Soya ürünleri kullanabiliriz diye.
Hı hı. Hı hı.
Soya sütü, soya fasulyesi gibi.
Hı hı.
E, inanılmaz kaliteli protein kaynağıdır. Ama dediğiniz gibi soyayı kullanırken salatanın içerisine ilave ettik. Salatanın üzerine çok fazla yağ miktarı ilave etmememiz gerekecek. Üstüne ekmek mesela, kızarmış ekmek salatanın içine ilave edilebilir. Bunları ilave etmeyelim. Ve nar ekşisi. Özellikle mesela östrojen e, salgılatır, östrojen içerir diye nar çok fazla gündemdeydi bir aralar.
Hı hı. Evet.
E, nar, nar suyu, nar ekşisi. E, bütün menopoz dönemindeki kadınlar bunu kullanmaya çalışıyordu.
Hı hı.
Hatta göğüs büyütmeye etkisi var diye çok fazla e, E, araştıranlar, bir şeyler yapmaya çalışanlar da olmuştu.
Biraz orası spekülasyonlu gidiyor sanıyorum, değil mi?
Elbette ki, elbette ki.
Yani direkt olarak etkisi olduğunu düşünmüyorum yani.
Yani östrojen zaten öyle, öyle bir etkisi yok. Eee, ki nar iç, içerisindeki izoflavonlarla ve nar çekirdeğiyle aslında, eee, bize östrojen içerir.
Hı hı. Hı hı.
Ve östrojen içeriği de yine çok çok yüksek değildir. Yani kaybolan, eee, östrojeninizi yerine çok fazla koymaya yardımcı olmayacak. O yüzden mesela nar ekşisi bir de bu anlamda tehlikeli bir besindir bizim için.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü şekerli su kısmı. Narın hiçbir posası yok.
Evet.
Ve üzerine oldukça fazla fruktoz içeriyor.
Hı hı.
Çok fazla ilave edersek biz sadece şeker kaşıklamış olacağız orada.
Esasında verelim derken almış olacağız, doğru mu?
Kesinlikle öyle.
Ee, bir de dedi ki yeşil yapraklı, koyu yeşil yapraklı besinlerle, sebzelerle. Mesela hemen siz öyle deyince aklıma şey geldi. Narlı, ıı, çiğ ıspanaktan yapılan salatalar. Nefisti, e, bu anlamda hani hem kalsiyum açısından hem de besin değeri açısından hem de tokluk açısından ve lifli açısından, bağırsak flora dengesini koruması açısından çok, e, kıymetli bir salata olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Dediğiniz gibi ıspanak içeriyor. Ispanağın içerisinde kalsiyum var. Ve yine ıspanaktan dolayı, eee, belli bir miktarda östrojen salgılatma şansımız var.
Hı hı.
Koyu yeşil yapraklı sebze olduğu için. E, nar yine aynı şekilde östrojen içeriği var.
Hı hı.
Eee, yine C vitamini içeriği var. Meyve aynı zamanda ve dediğimiz gibi posa aynı zamanda. Çok uzun süre tok tutacaktır sizleri.
Hı hı.
Yanında bir iki dilim ekmekle beraber tükettiğinizde çok da güzel bir öğün olacaktır aynı zamanda.
Peki oradaki özellikle yağ tüketimi, e, ne düzeyde olmalı? Çünkü hani salata deyince bizim aklımıza hemen böyle çatalı daldırdığınız zaman yağlar akan böyle, e, bir, e, salata kültürümüz geliyor. Maalesef Türk mutfağı, e, salata anlayışı öyle.
Evet.
Ama özellikle burada hani, e, fayda sağlayalım derken zararı olmasın vücudumuza.
Alışkanlıkları değiştirmek bizim elimizdedir her zaman.
Hı hı.
Ha, elbette ki alışkanlıklar birden değişmez ama, eee, evet, yağlı bir salata kültürümüz var ama biz bunu değiştirebiliriz.
Hı hı.
Ha, genelde şunu sorarım. Salataları yağlı yemek mi istersiniz? Gün içerisinde ceviz, fındık, badem gibi yağlı tohumlar mı yemek istersiniz?
Hı hı.
Bu kişinin tercihidir. Eğer ceviz, fındık, badem yemek istemiyorum dersen salatalarına yağ olabilir, sorun yok.
Hı hı.
Ama "Aa, ben ceviz, fındık, bademimi yemek istiyorum. Artı bir de salatama yağ, yağ eklemek istiyorum derseniz yok. Seçim yapmak zorundayız orada.
Ee, özellikle bir de şimdi ceviz badem dediğiniz zaman hemen aklıma böyle o salatanın içerisinde örtüştürdüm ama doğru mu yaptım bilmiyorum. Çiğ badem ve cevizlerle, o kırıklarla salatayı süsledim.
Tamam, yapılabilir.
Ee, tekrardan yağ koymayacağım ama galiba, değil mi? Buradaki püf nokta o.
Ya da koyacaksak çok az miktarda bir tatlı kaşığı gibi.
Hı hı.
Ee, yani o yağ şişeyle beraber üzerine gezdirmeyeceğiz.
Hı hı.
Tatlı kaşığı veya yemek kaşığı ölçüsü kullanarak üzerine belli miktarda gezdirip tat vereceğiz sadece.
Hı hı.
Özellikle menopozal dönemde birazcık da makarnalara ve pilavlara değinelim. Eyvah eyvah dediğimiz bir, e, durum.
Evet.
E, çok fazla tüketiyoruz. Gerçi sporcular için çok, e, karbonhidrat çok önemli. Tekrardan onları kasa dönüştürmek hem de enerji vermek için spora gitmeden önce iki saat öncesinde minimum yenmesi gerektiğini zaten daha önceki programlarımızda çok konuştuk ama menopozal dönemde öyle bir şey söz konusu değil. Nasıl tüketilmeli?
Şimdi karbonhidrat her zaman kilo verme sürecinde tehlikelidir.
Hı hı.
Şöyle tehlikelidir. Tabak tabak makarnalar, tabak tabak pilavlar olduğu zaman tehlikelidir. Hep bahsettiğimiz bir şey var. Dört besin grubu bir arada bulunacak. Et grubundan mesela iki köfte kadar etimiz, salatamız, yanında yoğurdumuz, yanında pilav makarna varsa üç yemek kaşığı ölçüsünde. Sebze yemeğimiz, evet, çorba kaşığı.
Yemek kaşıkları değil mi hep ölçümüz? Değiştirmeyeceğiz. Çorba kaşığıyla ölçümüz. üç yemek kaşığını geçmeyecek.
Kesinlikle öyle.
Hı hı.
Yanına ilave edeceksek bir veya iki dilim kişinin enerjisine göre, e, ekmeğimiz de olur. Kompleks bir öğün, karışık bir öğün olmuş olur böylelikle. Ama tabii ki biz eve sadece makarna yapmışsak, o makarnayı koca bir tabağa üç kaşık koyduğumuzda ne gözümüz doyar ne karnımız doyar.
Hı hı. <chuckles> İlk önce gözü doyuracağız değil mi? Biz şöyle yapmıyor muyuz hata olarak?
Kesinlikle öyle.
Mesela, e, tabii zaman da çalışan kişilerde böyle çok değerli. Saat yedide sekizde eve geliyorsunuz yorgun. E, kolunuzu kaldıracak haliniz kalmıyor ama tamam bir makarna haşlayayım diyorsunuz. Makarnayı haşlıyorsunuz. Ondan sonra üzerine hemen yoğurt, üzerine tereyağı, kızgın değil mi? Çok büyük yaptığımız şey, hatalardan bir tanesi.
Orada şunları yapabiliriz. Bir, kepekli makarnalar artık çok çok fazla mevcut.
Hı hı.
Ya da tam buğday unundan makarnalar mevcut. Mutfağımızda bulunsun.
Hı hı.
Ve bunu artık alışverişlerimizi bu şekilde yapmaya başlayalım.
Hı hı.
İki, makarnalarımızı sebzeli yapalım. Mesela soğan, kabak, havuç. Ee, özellikle mesela biraz daha Çin usulü olacak ama e, jülyen jülyen in-, ince uzun bir şekilde doğrarsınız.
Hı hı. Hı hı.
Onları makarnanın içerisine atın. Domates de rendeleyebilirsiniz içerisine isterseniz.
Hı hı.
Hatta isterseniz tavuk mesela. Yine onu da ince ince doğrayıp atın makarnanızın içine. Zaten üç kaşık makarnanın yanına üç dört kaşık sebze de almış olacaksınız.
Ya da şey ha-
Etiniz de gelmiş olacak. Koca bir tabak.
Hı hı.
Sebzeniz de var, etiniz de var, makarnanız da var. Üstüne yoğurt da ilave edebilirsiniz.
Ee, özellikle, e, tavukta genelde, e, stroganoff şeklinde ya da haşlama şeklinde kullanımını öneriyor, e, öneriyorsunuz. Bu anlamda, e, tabii bu kadar hani hafif yaptım makarnayı deyip üzerine bir de, e, kızartma olmayacak değil mi?
Üzerine hayır.
<chuckles> En önemli şeylerden bir tanesi bu sanıyorum.
Kesinlikle öyle. Yani bunu ya makarnayı haşlarken içerisine koyacağız ya ayrı bir tencerede az suda pişireceğiz.
Hı hı.
Ama yağ ilave edip kavurmak, kızartmak değil.
Hı hı.
Ki özellikle menopoz sürecinde metabolizma o kadar yavaşlamışken
Hı hı.
Değil mi?
Yapmayalım.
Ee, daha da çok şey. Bir de, e, beslenme alışkanlıklarımızın içerisinde mesela böyle, e, krizel şekilde nasıl, e, menstruasyon dönemimizde çikolata aşermelerimiz varsa menopozal dönemde de saat dokuzdan ondan sonra böyle buzdolabının önünde buluyoruz kendimizi.
Evet. Şimdi bunun sebebi genelde gün içerisinde az besin alımına bağlı o-, oluşur.
Hı hı.
Yani gün içerisinde herkes mesela şöyle bir, e, yargı vardır. Ben kahvaltı yapmasam aramam. Öğlen yemeği yemesem aramam. Ara öğün yapmasam aramam. Ama akşam eve gittim ya, akşam yemeğinden sonra mutlaka ara öğünlerim olacak ve çok sık olur. E tamam da kahvaltı yapmadık, ara öğün yapmadık, öğlen yedik veya yemedik, öğleden sonra doğru düzgün bir şey yemedik.
Hı hı.
Elbette ki akşam bir şeyler yiyeceğiz.
Hı hı.
Biz tam tersini yapalım. Kahvaltıda güzel bir kahvaltımız olsun. Hadi kahvaltı yapamıyoruz, tamam. Mesela bazen bö-, böyle, e, durumlarla da karşılaşabiliyoruz.
Hı hı.
Kişi gerçekten kahvaltı yapmayı sevmiyor. Sabah uyandığında bir şey yemeyi sevmiyor. Bir bardak süt veya mesela yanında sütle beraber müsli yulaf gibi bir şey de olabilir.
Hı hı.
Ya da süt veya galeta grisini gibi.
Hı hı.
En azından bizi bir süre tok tutacak, vücudunuzu besleyecek bir şeyler yemiş olun. Sonrasında öğlen yemeği ara öğünlerle beraber biraz enerjimizi alalım.
Hı hı.
Akşama almamız gereken enerjiyi az bırakalım.
Hı hı.
Güzel bir akşam yemeğinden sonra bir meyve, bir bardak süt veya, e, iki üç, e, grisini size yetecektir zaten. Gerçekten aramayacaksınız da bir şeyi.
Evet, bir de esasında orada dengeli su tüketimiyle tokluk hissi yaratacaktır. Mesela dün de yine bizim sağlık programımızın, e, benden sonraki sağlık programımızın içerisinde göğüs hastalıkları uzmanımız sigara, e, hissiyatını azaltmak için bile su için önerisinde bulundu.
Evet.
Özellikle acıktığınız zaman ya da çok bu anlamda kriziniz geldiği zaman yine bir bardak suyu tercih edin ya da, e, yarım şişe sodayı tercih edin derler. Hep ki o tokluk hissini yaratsın ve böyle, e, o alışkın olduğunuz rutin yeme alışkanlığınızın dışında sizi saptırıp, tabii ki elbette ki arada bir, bir gün bir kaçamak olacak yani kendimizi ödüllendirdiğimiz zamanlar, değil mi?
Kaçamaklar mutlaka olur.
Değil mi?
Aslında ona kaçamak da dememek lazım. Kişinin belli bir düzeni var.
Hı hı.
Ee, belli bir hayatı var. Bunu elbette ki, e, robotlaşarak yaşamasını bekleyemeyiz.
Hı hı.
Mutlaka farklı şeyler olacaktır. Mutlaka akşam yemeği her akşam yedide olmay-, olamayacaktır. Arada dokuza da kaçacaktır, sekiz buçuğa da kalacaktır.
Ya da arkadaşları dışarı çıkıp yemek yiyecektir gibi gibi.
Bunlar mutlaka olabilir. Bunlarda sorun yok.
Hı hı.
Ama önemli olan genel düzen.
Evet.
Hani haftada bir, ayda bir değişen düzen değil. Genel düzenimiz böyle olsun da arada kaçamaklarımız, gece onda dolabı açtığınızda bir sütlü tatlı yiyin arada, bunda sorun yok.
Hı hı.
Ama arada.
Evet.
Her zaman değil.
Her zaman değil. Özellikle mineral ve vitamin tüketimini de konuşalım. Menopozal dönemin en başlıca dikkat edilmesi gereken noktalarından bir tanesi bu. Çünkü özellikle, e, istemik kalp rahatsızlıklarıyla beraber eşlik eden, e, osteoporoz, yani kemik erimesi de, e, eşlik ediyor. Hepsi birbirini tetikliyor. Belki varisi olan bayanlar olabiliyor. Orada yürüme güçlükleri çıkabiliyor vesaire vesaire. O yüzden mineral ve vitamin tüketimi menopozal dönemde nasıl olmalı?
Şimdi bizim her zaman bir kere posa alımımız yüksek olmak, olmalı.
Hı hı.
Ki e, menopozal dönemde kabızlık gibi bir sorunla karşılaşabiliyoruz. Böyle bir riskimiz var. Bunu önlemek adına posayı yüksek tutacağız. Posayı hangi besinlerde yüksek? Lifli gıdalarda. Ta, e, tahıl grubunda mesela olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Veya sebze ve meyve grubunda.
Hı hı.
Sebze ve meyve grubu zaten bizim birincil e, vitamin ve mineral kaynaklarımız. Genel anlamda, bir, genel anlamda birçok minerali, birçok vitamini onlardan almış oluyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla sebze meyvemizi mutlaka iki ile beş porsiyon arasında bulunduracağız. Ve her öğün tüketmeye çalışalım mümkün olduğunca. Ya sebze ya meyve, ikisinden biri öğünlerimizde bulunsun.
Hı hı.
Ee, ama biz bunları alırken bir yandan da bizim şöyle bir sorunumuz da var. Alkol ve sigara vitamin ve mineral emilim, emilimini tamamen azaltacaktır.
Hı hı.
Eğer alkol kullanıyorsak menopoz sürecinde bunu biraz daha minimuma indirmemiz gerekir. Ki antioksidan kaynağı olan alkolleri en azından tercih edelim.
Hı hı.
Ee, bira gibi, rakı gibi veya vodka, viski gibi alkoller değil de daha şarap gibi mesela.
Hı hı.
Ve bunu gerçekten haftada birle
Ya da rom gibi, değil mi?
iki ile sınırlayalım.
Hı hı.
Düzenli olarak tüketmeyelim.
Hı hı.
Ki kadınlarda alkol e, şöyle haftada iki en fazla bir kadehtir. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre.
Hı hı.
E, ki haftada iki olmasa bile çok daha güzel olur bizler için elbette ki ve sigara tüketimi.
Hı hı.
Şimdi menopoz sürecine bağlı olarak da bazı kadınlarda normalde sigara kullanılmıyorsa bile o süreçte başlanabiliyor. Sıkıntılar, stres, e, hormonal düzenin değişmesi dediğimiz gibi doğurganlığın artık bit- bitiyor olması, bu gerçeği kabullenmek bazen zor gelebiliyor bireylere. Ve dolayısıyla sigara e, kullanımı başlayabiliyor veya kullanımda artma olabiliyor.
Hı hı.
Biz bu süreçte de şunu bileceğiz, sigara kullanıyorsak vitamin ve minerallerde emilimlerinde inanılmaz eksiklik, vücutta ciddi zararlar görebiliriz. Ki zaten östrojenin azalmasına bağlı kalp damar hastalıklarının riskimiz arttı. Alkol kullanıyoruz, sigara kullanıyoruz, beslenmeye dikkat etmiyoruz.
Hepsi birbirini tetikliyor.
Kaçınılmaz son.
Esasında en çok görülen şeylerden bir tanesi tırnak kırılması, saç dökülmesi, ciltte, e, kırışıklıkların tabii doğal olarak gerçi yaşlanmaya bağlı da bu süreç gelişiyor ama sigara kullanımıyla beraber, e, daha bir tetikliyor. Arkasından, e, pullanma ve dökülme, değil mi? Bunlar, e, birbirinin esasında destekleyen, e, en şeyler.
Şimdi hormonal denge değiştiği için vücut tamamen gereksinimlerini, bazı gereksinimler artıyor, bazı gereksinimler azalıyor.
Hı hı. Hı hı.
E, ciltte pullanma çok rahat önleyebileceğimiz bir şey. Cildin nem dengesini kaybetmesine bağlı oluşur.
Su.
Su ve sıvı.
Değil mi?
Biz günde iki iki buçuk litre suyumuzu iç, içersek eğer ve bunu sudan alırsak, çay kahveden değil de suyla temin edersek, su, suyla vücuda sağlarsak ciltte pullanma, kuruma gibi şeyler pek fazla görmeyiz.
Hı hı. Ee, özellikle, e, menopozal dönemde kilo vermek doğru mu? Bir de şimdi işim bu kadar. Evet, kilo alıyoruz ama kilo vermek doğru mu?
Elbette ki doğru. Ya kişi kilo vermek istiyorsa her evrede, her aşamada kiloyu verebilir.
Ee, sadece menopoz sürecinde hastalığa bağlı olarak kilo verimi biraz daha zor olacaktır.
Hı hı.
Çünkü hormonal bozukluk var. Hormonlar daha düzenlenmedi. Sürekli artma, azalma gibi bir düzensizlik ol-, e, mevcut olduğu için vücutta kilo verimi sadece biraz daha yavaş olacaktır, zor olacaktır.
Hı hı.
Ama menopozal dönemde aslına bakarsanız birey kilo vermeye çalışırsa çok daha mutlu, çok daha huzurlu bir şekilde menopoz sürecini atlatmış oluyor. Çünkü kilo vermeye çalışırken kendine bakmaya başlıyor. Kendine dikkat ediyor. E, aktiviteyi art-, arttırıyor ki aktiviteyi arttırmak zaten menopoz süre-, sürecini çok güzel bir şekilde atlatmak için yapılması gerekenler arasındadır her zaman. Kişi ister kilo vermek istesin, ister istemesin.
Hı hı.
Aktivite artışı menopozu atlatmakta gerçekten, e, yardımcımızdır. Çok çok fa-, ko-, e, fazla bize yardımcı olur.
Hı hı.
Aktiviteyi arttırdık, sağlıklı besleniyoruz. Kendimize bakıyoruz, kendimize vakit ayırıyoruz. E, böylelikle depresyon süreci veya, e, daha ağır semptomları görmemiz biraz daha azalacaktır.
Ee, en çok şikayet edilen şeylerden bir tanesi ateş basması. Hele özellikle çeneyle, e, göğüs bölgesi arasındaki o gıdımızın olduğu yerdeki, e, ve kızarıklık, aşırı terleme, e, bir anda mesela öf kapıyı pencereyi açın, e, demesi, yani kışın ortasında bile olmuş olsa üzerine başını çıkartıp böyle incecik bir tişörtle bile kalabiliyor.
Evet. Evet.
E, burada en önemli şey o, o aşamada se-, tabii sinirleri de çok yıpranıyor, e, bayanın ya da o dönemi geçiren her kadının. E, oradaki şeyde yapmasını önerdiğiniz, e, sakinleştirici, telkin edici, belki de rahatlatıcı şeyler var mı yiyecek içecek olarak?
Tabii bunları hekimle beraber bir danışması, konuşması gerekir.
Hı hı.
Neye bağlı oluşuyor ama biz böyle bir süreçte su veya soğuk su.
Hı hı.
Mesela, e, hamilelik sürecinde de buzlu su içen çok, e, kadın vardır.
Hı hı.
Buzlu, limonlu, içerisine nane ilave ettiğimiz veya yine tarçınlı su dolaba koyarsınız, buzdolabındadır. O an har-, hararetinizi alır.
Hı hı.
Ama günlük sıvımızı biz belli miktarda alırsak zaten, e, o terlemeler, ateş basmaları biraz daha azalacaktır kişide.
Hı hı. O, e, özellikle su dengesi çok önemli ki, e, buradan izleyicilerimize hani duyuralım, mutlaka bol bol, e, zamanında ve, e, litresi uygun şekilde su tüketimini yapın, değil mi?
Kesinlikle. Ki her gün düzenli aktivite.
Hı hı.
Orada bir ter kaybımızı aktiviteyle beraber yapalım. Üstüne enerjimizi harcayalım ve gerçekten vücudu biraz kendine getirmiş olalım.
Hı hı. Bir de şimdi osteoporoz, e, rahatsızlığı olan ve menopozal dönemdeki olan, e, bayanlarımız ve izleyicilerimiz için bir beslenme örneği verecek olursak, mesela diyetinde ya da o beslenme sürecinde alışkanlığında neler olmalı?
Osteoporozdan bahsettik.
Hı hı.
Biz kalsiyumu ekleye, e, diyete ilave ederek, daha fazlalaştırarak osteoporoz sürecine destek olabiliriz diyetle.
Hı hı.
Kalsiyumun Ne yapabiliriz? Kahvaltımıza belki bir bardak süt ilave edebiliriz. Normalde çayla kahvaltı yapıyoruz belki ama bu alışkanlığımızdan vazgeçip kahvaltıda bir bardak sütümüz, beyaz peynirimiz yine aynı şekilde bulunabilir.
Hı hı. Hı hı.
Bununla beraber ara öğünlerimizde ceviz, fındık, badem bulunabilir.
Hı hı.
Kuru incir yine kalsiyum içeriği en yüksek kuru meyveler arasındadır. Kuru incir belki bir ara öğünümüzde bulunabilir.
Hı hı.
Yine nar gibi bir meyve ara öğünlerinizde bulunabilir.
Hı hı.
Ee, sadece şuna dikkat edeceğiz. Öğlen ve akşam yoğurdumuz olsun. Kahvaltıda bir bardak sütümüz olsun. Zaten üç su bardağı süt yoğurt tüketmiş olduk gün içerisinde.
Hı hı.
Kahvaltıda yine peynirimizi tükettik. Ara öğünlerde ceviz, fındık, badem tükettik. Öğlen akşam yemeklerinde yeşil yapraklı sebze. Bunların da kalsiyum içeriği yüksektir. Mutlaka bulundurursak, e, kalsiyumu e, gereksinmenin hatta biraz daha üstüne çıkmış bir şekilde almış oluruz. Vücuda sağlamış oluruz.
Hı. Şimdi özellikle zaten hani yoğurt, peynir, süt grubunu tüketen kişilerde, e, bir sorun yok ama vejetaryen olup, orta kademede vejetaryen olup üstelik de menopozal dönemde osteoporoz sıkıntısını yaşayan bayanlar var.
Evet.
Yani hepsi bir arada şu anda. Nasıl besleneceğiz?
Burada soyayı kullanacağız.
Hı hı.
Soya sütleri, soya fasulyesi, kuru baklagiller yine aynı şekilde.
Hı hı. Hı hı.
Elbette kişi süt yoğurt tüketmiyor olabilir ama e, bunun da alternatifleri her zaman mevcut.
Hı hı. Özellikle birazcık da yağ tüketiminden bahsedelim. Eee, bir dönem dediler ki işte ayçiçek yağı zararlı, bir dönem zeytinyağı zararlı. Yok dediler mısır özü, yok onda da G D O var. Oradan soyaya döndük falan ama, e, tabii vücudumuzun hani, e, doğduktan itibaren mutlaka bir süreç olarak belirli bir artık damak lezzetimiz ve beslenme alışkanlığımız oturduktan sonra bir yağ tüketimi ihtiyacı var. E, her ne kadar tabii tuz ve şekerli ya da unla, e, örtüşmese de.
Hı hı.
E, özellikle, e, yemekleri yaparken, e, bazen çok Türk mutfağının en, e, vazgeçilmezleri zeytinyağlılar var. Ama biz biraz zeytinyağını abartıyoruz galiba. İki parmak üzerine mi geçiriyoruz ne?
Evet. <chuckles> Şöyle bir kilo seb- sebzeye iki yemek kaşığı kadar yağ kullanın.
<chuckles> Hı hı.
Bu bizim için hani kıstas olsun her zaman için. bir kilo değil de yarım kilodan yapıyorsak sebzemizi bir yemek kaşığı yağ kullanalım.
Hı hı.
Bunu geçmeyelim mümkün olduğunca. Ha, yağın türleri mümkün olduğunca, e, karıştırarak kullanabiliriz. Bunda bir sıkıntımız olmaz. Sorun olmaz. Zeytinyağı, ayçiçek yağı, kanola yağı, fındık yağı. Hatta bir karışım elde edebiliriz. Bu karışımı bütün yemeklerde de kullanabiliriz.
Hı hı.
Sorun olmaz.
Ee, özellikle menopozal dönemdeki yaşadığı sıkıntılar ne kadar sürüyor? Yani her kişiye göre gene farklı mı? Ne kadar esasında bu diyeti, diyet demeyelim esasında bu bir alışkanlık süreci oluyor.
Evet.
Sonrasında zaten her dönemde olduğu gibi bu da bir alışkanlık süreci. Sadece, e, besinlerin yerleri ve kullanım şekilleri değişiyor birazcık, değil mi?
Burada sağlıklı beslenmeyi öğrenmek gerekiyor.
Hı hı.
E, menopozun süreci gerçekten kişiden kişiye çok fazla değişebilir. altı ayda da gerçekleşebilir bitimi.
Hı
üç yılda olabilir, beş yılda olabilir. Kişiye göre değişkenlik gösteren bir durumdur.
Ee, özellikle doktorla beraber birlikte kombine edilmesi ve, e, oradaki o süreci atlatması çok, e, önemsiyoruz ama, e, özellikle menopozal dönemde beslenmeye yönelik, e, şu anda tabii İzmir'de olduğumuz için İzmir'i konuşalım. Bilgilendirme seminerleri ve bununla ilgili çalışmalar var mı?
Elbette ki var. Halk sağlığının özellikle bu anlamda e, ciddi çalışmaları mutlaka var.
Hı hı.
Ki zaten halk sağlığı mesela ayda bir yürüyüş yapar ve her ay bir konu seçerler ve konuyla ilgili yürürler. Menopozla da ilgili e, halkı bilinçlendirmek adına bir şeyler yapı- yapılıyor elbette ki.
Hı hı.
Ha daha da fazlası yapılmalı. E, ama Sağlık Bakanlığı muhtemelen yapacaktır diye düşünüyorum. Ki şu son dönemlerde ki mesela şu an menopozun e, tıbbi tedavisi östrojen ilave edilerek ol- e, oluyor.
Hı hı.
Kişiye oral veya bantlarla bir şekilde östrojen, progesteron ve kalsiyum ilave ediliyor. Ama östrojeni biz herkese de ilave edemiyoruz.
Hı hı.
Herkese de veremiyoruz. Kişinin karaciğerinde bir sorun varsa ya da ailede bir meme kanseri öyküsü varsa bu durumda da biz yine kişiye veremiyoruz.
Enzimleri bozuksa. Hı hı.
Çünkü meme kanserini e, daha fazla arttırıyor riski.
Hı hı.
Dolayısıyla tamamen burada hekim kontrolünde olup bireysel bir çalışma yapmak gerekiyor.
Ee, özellikle son menopozal dönemde bu tarz sıkıntıları yaşayan bayanlar için, e, önerilerinizi, son önerilerinizi alayım lütfen.
Şimdi menopoz her zaman için doğal bir süreçtir.
Hı hı.
Elbette ki yaşamayan kadınlar var ama hepimizin genelde hayatının bir evresi olacaktır.
Hı hı.
E, dolayısıyla bunu çok fazla stres haline getirmemek gerekiyor. Bir.
Hı hı.
İkincisi, e, genel bir yargımız vardır. Menopozda kilo alacağız. Bu yargıdan biraz uzaklaşmak lazım.
Hı hı.
Kilo alıp vermek her zaman bizim elimizdedir.
Hı hı.
E, elbette ki vücudun bir yatkınlığı olabilir. Elbette ki metabolizma hızınız azalabilir. Ama yine size bağlıdır. Aktivitenizi arttırırsınız, metabolizma hızınızı yine arttırırsınız. Yediklerinize dikkat edersiniz. Yine aynı şekilde kilo alımını durdurabilirsiniz. Her şey aslında sizin elinizde.
Değil mi? O zaman panik yapmıyoruz. İlk önce doktorumuza danışıyoruz.
Evet.
Sonra da, e, diyetisyenimizle beraber bu dönemi sağlıklı ve sıhhatli bir şekilde atlatmaya çalışıyoruz. Doğru mudur?
Evet, kesinlikle.
Verdiğiniz bilgiler için çok çok teşekkür ediyorum. E, programımıza da katıldığınız için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Efendim bugün on dört Mart Tıp Bayramı. Programıma katılan her, e, sağlık personelinden tutun doktorlarıma kadar hepsine bayramını kutluyorum. Ayrıca tüm, e, sağlık personeli çalışan arkadaşlarımın da buradan, e, on dört Mart, e, Tıp Bayramı'nı kutluyorum. Yine bir, e, programımızın sonuna daha geldik. E, mutlu bir hafta sonu diliyorum. Önümüzdeki hafta yine Hayatı Yenile ekibi olarak farklı konu ve konuklarımızla karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın. Sağlıklı, sıhhatli günler dileriz efendim. Görüşmek üzere.